Gel videomla karşınızdayım. Oyundaki videomu kapattım. Vış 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 vış. Ama hala oyunda oynuyorum. Vış vış vış. Vış vış vış. Neyse. Ben biraz yatayım. Oh. Ne gündü ama. Oley, balkona çıkmalıyım şimdi. Oradan da terasa çıkmalıyım. Oradan da atlamalıyım sanırım. Ben artık bir tane yemek yapayım da yemek yiyeyim. Ne yapsam acaba, et mi olsa? Evet, et iyi. Bir de ağaç mı, kömür mü ne alsam? Ağaç alayım, ağaç ağaç. Ağaçla vazgeçtim, odun alacağım. Odunlar. Orası değil. Tamam. Tamam.
Allah, o var ya tablet kutusunun içinde çıkmaz.
Niyeymiş?
Oraya parselliyor. O tableti ben götüreyim de vereyim de geri.
Olmaz.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar görsün. Götüreyim ben vereyim de.
Hayır. Verdirtmem sana, verdirtmem anne.
Şura koyulmuş.
Yam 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 yam. Bitti. Şunu da sandığıma koyayım. Le'yi alalım bir. Böyle belki bir şeyler inşa ederiz. Ah, elime sandık geldi şöyle. Ben oyundaki bilgisayarla oynayacağım. Düşünce babana.
Şey de duvara değiyor.
Değil değil.
Çıkar. Ben gideyim yatak odasının penceresini sileyim, ondan sonra yatağını sileyim. Çayın ısındı mıydı? Aha.
Neyse ben birazcık oyundaki bilgisayardan biraz oyun oynayayım.
Aha, sen de mi? Ha, yok yok. Hmm.
Ben de yapayım. Söyle.
Ama vallahi sen yapma.
Ve video çekeyim.
Ne olursun ne olur.
Acaba kaç beğeni alacağım?
Sen sadece çamaşırları fırça çıkart, benim
Tamam. Koyarım onları yeter mi?
Yeter. Anne bir bakayım da burada geçen de yağ kalmadıydım ondan. Banyo mu
Yatak odasının penceresi açık da işte.
Fışık, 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 fışık,
Ne yapıyorum?
Daha kapıyı çektim.
fışık.
Bilmiyorum.
Zaten dünden beri herhalde iyi bizi özlemişler.
Aynen. Buranın perdesi var mı?
Hı? Nerenin?
Buranın.
Var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bakalım.
Şunu acaba başka bir yere mi çeksem?
Şey var ya normal.
Arkadaşlar şunu başka bir yere çekeyim.
O var. Hatta diyorum balkona yıkasam mı ki perdeyi? Perdenin parçası.
Fırın şeyde olsun.
Çağırın.
Balkona şöyle yanlamaya.
Fırın şurada olsun.
Evet, çamaşır sermeden yıkayalım o zaman.
Hı.
Tamam, fırın burada artık.
Ben bir su getireyim oraya.
Çay mı istersen bu arada çay? Çıktıkça perdelerini yıkayıp atayım. Su yapayım, gardırobun elini yüzünü sileyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben silerim.
Olsun.
Bıcık, bıcık, bıcık.
Hangi gardırobun? Yatak dolabı mı?
Hayır, yatak dolabı.
Tamam, ben de onu var ya sonra montun gerisini atalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız.
Montları atalım.
Tamam.
Çıksın montlar hemen ne işte.
İşte ne yapacaksa söyle.
Evet, girdik. Oh, odun kralı.
Bir şey kalmadı.
Dünkü evimizde yaşıyoruz.
Ben buranın avizelerini sileceğim bir tek.
Hı.
Ondan sonra şurayı sileceğiz işte.
Düşünme balonuna girdim.
Bunları birden sileceğim.
Tamam.
Ondan sonra çamaşırlar atacağım.
Tamam, girdim.
Başka bir şey yok burada.
Hı. Aynen.
Bitti. Yukarıda sadece yatakla işte o yatak odasının
1,
Hı hı.
penceresini sileyim.
2, 3, 4.
Buranın duvarını da silsen burada tertemiz olur.
Buranın mı?
Hı.
Burada aslında şey yok da işte şuralar şey ya, yaralanmış hep şey olmuş.
Şura yaralanmış. Oralarda şöyle ciltler falan silsek
1, 2, 3, 4,
Aman aman burası yatak odası
temiz olur.
6, 7, 8, 9,
oldu.
Diğerleri yıkıp tamam.
0.
Şurada
Fışık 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 fışık.
Tıklanın taşı şey yapacağım.
Aa, şimdi de sandığı açıyoruz. Aa, bazı şeyler yok.
Yukarı çıkartacağım.
Bazı şeyler var. Hızlıca yapalım.
O aynayı çıkarttık.
Oluyor mu? Hı.
Tamam.
Evet, daha da oluyor.
Fışık fışık fışık. Şimdi ineği öldürüyoruz.
İçindekilerini boşaltayım. İşe yaramayanları bir atayım.
Hı hı.
Neyleri atıyorsun anne?
Senin geçen seneki kitaptan bir soru.
Banyoya girdin mi anne? Yatak odasının kapısını çekeydin ha, orada soyulmayaydın.
Ne diyor?
Çektim diyor.
İyi. Bir de korkuyor.